Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Karesi Yaylabayır köyünde 20.600 metrekare, yani 20 dönüm olan arazimin hemen yanındayım arkadaşlar. Aracım giriyor fakat ben girmedim. Yeni sürülmüş yer, hemen köy arkada. Evet, ses eğer az geldiyse tekrar edeyim. 20.600 metrekare Balıkesir Karesi Yaylabayır'da. Bakın arkadaşlar, köy tam karşısı. Evet, şöyle parmağımla da göstereyim. Köy burada. Bilginiz dahilinde olsun. Köye yakın bir istikamette. Ben aracımla geldim. Biraz önce çekim yaptım. 5 tane hepsine girdim. Fakat şimdi aracımı bakın burada bırakıyorum. Tarlam burası zaten. Bir tarla var arada. Bilginiz dahilinde olsun. Normalde araç geçiyor. Fakat aracımın altı alçak diye şuradan sürmek istemedim. Bakın buradan sürülüp gidilebilir. Bilginiz dahilinde olsun diye ben tanıyan biliyor. Ben açık ve aleni paylaşırım. Evet. Parsel 0, ada 0, parsel 3, 434 arkadaşlar. Hemen dipnot olarak düşün. Balıkesir Karesi Yaylabayır'daki yerim. 20 dönüm arazi hesaplı verilecektir arkadaşlar. Araç içine kadar gelir. Resmi yol değildir. Baştan söyleyeyim. Elektrik, su yoktur arkadaşlar. Köye yakın bir bakın. Aracımı bıraktığım yerden normalinde iki çekim yaptım. Şurada girdim. Buradan düz normalinde gelebilirsin tarlaya. Fakat toprak yeni sürüldüğü için, aracım da küçük olduğu için girmedim. Bilginiz hayırlı olsun. Bakın köy daha net gözüküyor. Köye çok yakın arkadaşlar. Evet. Çekime devam edelim. Evet. Kendim de bu köylüyüm. Daha önce de söylemişimdir. Evet. Arazim 20.600 metrekare. Sizi ilgilendiren kısımlara geçeyim. Çok fazla da rahatsızlık vermeyeyim. Evet. Balıkesir'e 22 kilometre arkadaşlar yerim. 20.600 metrekare. Ekilir, biçilir. Köy nüfusu aşağı yukarı 1000 kişi. Marketi, bakkalı, kahvesi var. Satılık olan 20 dönümlük arazi burası. Bir daha geriye döndürüyorum. Dediğim gibi bugün biraz rüzgar var. Ses konusunda hakkınızı helal edin. Mikrofonu da almadım, şarjım bitti. Evet, köy burada. Balıkesir. Yaylabayır köyü. Karesi Yaylabayır. Hemen döndüm. Arazi burası arkadaşlar. Evet. Ne yapalım? Şöyle içinde bir turlayalım. Bakın dediğim gibi 2 veya 3 tane köy içinden yol geliyor. Bir tanesi burası. Araç gelmiş. Bakın. Şurada. Köy zaten burada. Şurada bir bağlantı var. Buradan gelebiliyorsun köye arabayla. Fakat dediğim gibi ben arka tarafta 3-4 yeri çektiğim için aracımı buraya bıraktım. Bilginiz dahilinde olsun. Yol sorunu yok. Evet.
Alt köşesine kadar çekeceğim. Satın almak isteyen arkadaş zaten inceliyor, izliyor. Muhabbet için bakan arkadaşlar da yarıda kesip fiyat soruyor ya da teknik bilgi istiyor. Samimiyet bende her şeyden önde geliyor arkadaşlar. Samimi olalım. Ben bu işten ekmek yiyorum güzel. Neyse onu göstermeye çalışıyorum. Varsa var, yoksa yok. Olmayacak bir şeye de hiçbir zaman olur demiyoruz. Dediğim gibi şu an bizim kendi ben köylüyüm. Köyde bizim bu yol hiçbir zaman kapanmaz. Bilginiz olsun. Bakın gittikçe köy daha da netleşiyor. Asfalt şu ağaçların olsun. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bir de buradan iki tane yerden buraya geliş sağlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar. 20 dönüm arazi. Geniş. Süpürge ekiliyor. Güne bakan ekiliyor. Bilginiz dahilinde olsun. Soruyorlar. Köyde dediğim gibi 1000 kişi bir nüfusumuz var. Buraya traktör değil, araçla geliyor. En büyük soru hep bu oluyor. Araçla gidebiliyoruz mu? Evet, gidebiliyoruz. Farz-ı misal gidemedin. Yağmur, çamur oldu. Arkadaşlar bakın yol şurada. Buradaki mesafe çok kısa. Hesaplı verilecek. Dönüm fiyatlarına bölgede bakın. Dediğim gibi ben şimdi aşağı yukarı bir 4-5 çekim yaptım şu karşılarda bizde. Bakın komple buralar hep satıldı. Şimdi en son 20.600 metrekarenin çekimini yapıyorum. Fiyat bilgisi şu an izlediğiniz videonun altında arkadaşlar. Açıklama kısmı var. Bilmeyenler için söylüyorum. Açıklama kısmına bakın. Adası, parseli, tüm detayları var. Kardeşiniz rüzgarda sizin için savaş veriyor. Bir savaş muhabiri olmasak da hep entrikalar içindeyiz buralarda. Ne esme bitiyor ne kedisi köpeği. Dediğim gibi rüzgardan kaynaklı sıkıntı olursa hakkınızı helal edin. Biz de tabii bir kuluz, hatalarımız illa olur. Ne diyoruz? Samimi olalım. Biz de uçakla çektin, drone'la çektin, ne bileyim yerden çektin, gökten çektin. Ben kullanmıyorum. Var, kullanmıyorum. Personel kullanıyor. Ben bu şekilde daha samimi oluyorum. Kişi arazinin içinde ne aldığını görüyor, ne verdiğini görüyor, nerede olduğunu görüyor. Bana göre daha iyi. Evet. Arazimiz bu şekilde daha devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir orta yapayım. Bakın bu ortadan gideyim. Bir de arazimi ortadan çekeyim.
Zaten sonuna geldik. Sonu burada. Yani çok ileri gitmedim. Sonu burada. Görükmeyen bir şey yok sanırsam. Evet. Aracıma dönüyorum. Mesafeyi görün diye. Araç değil, nerede? Köy orada. Yeri iyi anlayın diye. 20.600 metrekare arkadaşlar. Yatırım için ideal. Bir şeyler yapmak için ideal. Değerlendirin. Dediğim gibi ada parsel bilgisi açık zaten oluyor. Diğer sosyal medya sayfaları, satış sayfalarında var. Viparsa sayfamızda var. Özellikle bizim kendi sayfamızdan takip ederseniz çoğu sosyal medyaya girmeyen yerler kendi sayfamızda var. Direkt bilgi alabilir. İletişim kurabilirsiniz. Arazinin bir de üst bölümünden çekiyorum. Ses sorunu olursa hakkınızı helal edin. Mikrofonumun sesi şarjı bitti. 4-5 çekim yaptım. Bakın şimdi şuradan bir şey göstermek istiyorum size. Mıntıka olarak. Bak buraları ekilip biçilmiyor. Yan tarafı ekiliyor. Şimdi arazimi kuş bakışı yapacağım. Bakın. Şöyle Balıkesir karşıda. Bakın Balıkesir. Ve buraları yatırım. Yani 20 dönüm yer. İleride ne olur? Çok şey olur. Arazimi şöyle güzelce kuş bakışını gör. Şöyle çekiyorum. Evet. Evet. Devam edelim. Bir de sona doğru gidelim. Arazinin altına inmiyorum. Çünkü zaten arazinin köşesindeyim şu an arkadaşlar. Yakın çekimde bir daha göstereyim. Bakın ağaçların olduğu yerde arazi bitiyor. Oraya gitmeme gerek yok dedim. Görünen köy. Allah'ın istemeze sağlık. Arazi zaten çok meyilli bir yer değil. Düz gibi. Hani %2, %3 meyil var yok desem yeri var. Evet. Yapacak bir şey yok. Şu an arazinin alt bölümünden üst bölümüne geçtim. Buradan devam edelim.
Hani diyorsunuz ya yatırım maksatlı yer var mı, şu var mı, bu var mı? Bakın arkadaşlar. Kendi köyüm diye söylemiyorum. Bak bu bölgeleri değerlendirin. Balıkesir 22 diyoruz ama Balıkesir artık 10 kilometre dışa doğru büyüdü. Yakın köyleri zaten mahalle oldu. Yani mahalle derken laf olsun diye mahalle değil, gerçekten şehrin içinde kaldı. Yani ben hep öyle diyorum. Hesaplarken 10 kilometre hesaplayın dışarı. Yani burası 22 ise emin olun Balıkesir'in çıkışından sonra burası 15 kilometre, 12 kilometre kalıyor. Yani ben 10 dakikada buradayım. Yani yatırımla yapacaksanız dediğim gibi al 20 dönüm. Yarın imar gelir. İzin gelir, fabrika gelir ya da 20 dönümde domates, biber bir şey ektin mi ektiğine değer. Fiyat gerçekten hani yer söylemeyeyim, onları da biz satıyoruz. Hani Balıkesir'e 3 kilometre yerden 5 milyon alacağına gel buradan yarı fiyatına daha aşağıya al. 20 dönüm. Yani diyorlar ya yatırım. Evet, yatırım bu. Aldın, bir şey yapamıyorsun. Ben bu köylüyüm. Amcam, dayım hesabı hepsi burada. Ekeriz, biçeriz 10 numara. Hem bizim için de iyi olur. Hem sizin için de bakılır yeriniz. Bu konuda da soru işareti kafanızda hiç kalmasın arkadaşlar. Dediğim gibi şahıs almış misal. Duruyor, ne ekiliyor ne biçiliyor. Ekilip biçilmesi her zaman avantaj, toprak daha değerleniyor, daha temizleniyor, daha güzel oluyor. Evet, şimdi videomu sonlandırmadan önce her zaman dediğim gibi iletişim alt bölümde var. Fiyat alt bölümde var. Sayfalardan Viparsa ya da Tamer Karacan hangini istiyorsanız sosyal medya adreslerine girmeniz yeterli. Hepsinin teknik bilgisi, detayı var arkadaşlar. Evet. Rüzgar daha da artmadan videomu sonlandırıyorum. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun.